Evet arkadaşlar, merhabalar, ben İpek. Sosyal medya gelirlerimle Dünyayı Geziyorum adlı projemin ilk ülkesi Tayland'dan herkese selamlar. Khaosan Road'dayız. Burayı genelde gündüzleri çeken olmuyordu. Dedik ki biz çekelim madem. Hadi gelin gezelim diyoruz. Burada hemen çeşit çeşit içecekleri, yiyecekleri, sokak satıcılarının ürünlerini görüyorsunuz. Gerçekten güzel ürünler var ama insanlar böyle rahat rahat oturuyorlar, almışlar alkollerini önlerine. Hafif atıştırmalıklarıyla beraber. Masaj salonları var, kıyafet satıcıları var etrafta. Hemen bir
Buraları akşamları trafiğe kapatılıyor ama gündüzleri trafiğe açık. Bu şekilde araçları gündüz görebilirsiniz, akşam göremezsiniz.
Aynen. Aslında trafiğe kapalı olsa gündüzleri de çok daha güzel olabilirmiş sanırım.
Ama sakin olduğu için
Aynen, çok da gerek duymamışlar.
gerek duymamışlar.
İnsanlar gerçekten çok rahat bir şekilde bakın oturuyorlar. Arkadaşlarıyla oturuyorlar, tek başlarına oturuyorlar.
Bak şapkaları temizliyor bir tane kardeşimiz.
Çok güzel. Abla evet şapkaları temizliyor.
İşlerini falan düzgün yapıyorlar ya. Arkadaşlar bunlardan, bu yemekten de her tarafta görebilirsiniz. Bu şekilde. Okey. Şöyle tatlı tatlı teyzeler satıyor.
<laughs>
Noodle oluyor. Çeşitli noodle'lardan yapılıyor.
Çeşit çeşit birçok noodle oluyor. Gelen genelde turistler noodle'ları yiyorlar arkadaşlar.
Çinliler daha çok tercih ediyor. Şöyle meyveciler var. 50 bahtta organik sıkım meyve suyu alabiliyorsunuz.
Burası geceleri
Şurada da bunlar da birazcık daha sokak tarzı.
sokak tarzı
Evde yapılıp getiriliyor. 20 baht bunlar da.
ama gerçekten bu sıcakta öyle güzel kurtarıcı oluyor ki yani buz gibi serinletiyor hemen sizi.
Evet, evet. Alıp yolunuza hemen devam ediyorsunuz.
Hemen ablalarımız bakın önlerindeki.
Bunlar düzgün masajlar. Bunlara gelip saçma sapan isteklerde bulunmayın arkadaşlar. Kadınlar bak yaşlı başlı bunlar.
Aynen öyle. Yani zaten anlıyorsunuz. Bakın şunlara yani Tay usulü belli yani düzgünler.
Ya fakirler bak, diğerleri gibi modern bir şeyleri de yok.
Yok.
O yüzden gelip de bu ablalarımıza saçma saçma ay bak çağırıyor.
<laughs> Hemen çağırıyor.
Çağırdıkları için hemen farklı anlamayın. Onların olayları size direkt masaj. Yani farklı beklentisine girmeyin.
Aman diyeyim.
Belli ediyor zaten diğer yerler. Daha böyle gece kıyafeti gibi giyiniyorlar.
Daha zaten abla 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 yaklaşıyorlar <laughs> yani anlıyor.
Yani
Abla diyesi geliyor insanın direkt.
şöyle gündüzleri, buraları geceleri ne kadar eğlenceli yıkılsa da gündüzleri hep böyle sokak satıcılarının olduğu.
Yerler. Hep Avrupalı turist çok ağırlıklı ya.
Aynen.
Hep Avrupalı turist.
Aynen öyle.
Tayland'dan daha fazla Avrupalı turist var.
Çok kalabalıklar ve bir de hani gelip gerçekten burada çok ufak paralara eğlenebiliyorlar yani.
Evet. Bunlar şu karşımızda gördüğümüz şortlar. Thai Box çok meşhur. Onların şortları. Çok meşhur burada. Her akşam her yerde bulabilirsiniz. Her yerde var.
Şimdi birçok kıyafet satıcısını, ayakkabı, terlik satıcısını görüyoruz.
Şöyle bir. Şunlar ne güzelmiş.
Bak I love Bangkok, I love Khao San.
100 lira, 150 alabiliyorsunuz.
Çok ucuz, gerçekten çok çok ucuz fiyatlara.
Şöyle bileklikler var.
Sawadika.
Burada ne oluyor ya?
Burada ne oluyor acaba gerçekten?
Niye sırayla gidiyor bunlar? Allah Allah.
Hiçbir fikrim yok. Gerçekten sırayla.
Adamlar sırayla ilerliyorlar. Ha, evsizlere yemek veriliyor.
Neden böyle yapıyorlar acaba?
Ha.
Hepsinin elinde boş poşetler var.
Ha, evsizlere yemek veriliyor arkadaşlar şu anda.
Şeffaf boş poşetler. Ve sırayla bekliyorlar.
Ha, bunların hepsi evet, buradan yemek alacaklar şimdi. Herkes bekliyor. Gerçekten tebrik ederim. Tebrik ederim.
Gerçekten öyle çok güzel bir sorumluluk yani bu. Ne kadar Tayland'ın da böyle güzel şeyleri var demek yani.
Ha. Vallahi helal olsun. İnsanlık ölmemiş.
Daha bu zamana kadar hiç görmemiştik. Ve gene gece de olsa gündüz de olsa sokaklar gene cıvıl cıvıl bence. Çok güzel bir enerji veriyorlar insana.
Evet. Gündüzleri çocuklar buralarda var ama geceleri bulamazsınız.
Var. Gece aynen öyle.
Çocuklar geceleri buraya girmiyor. Yani her türlü koku ayrı bir dert, eğlence zaten çığırından çıkmış.
Görecekleri, edecekleri aynen öyle.
Bu akşam çekeceğiz zaten.
Gündüzü ve gecesi.
Evet, gündüzü ve gecesi çok doğru söyledin Fatoş. Bak.
Thai foods diyor mesela. Bak 60 baht bu yiyecekler.
50'ye 60'a böyle güzel meyvelerinizi alıyorsunuz. Devam ediyorsunuz. Bakın mekanlara. Hep böyle mekanların önlerinde böyle şeyler var. Bundan kaçmıyorlar ama bunun kültürlerinde de zaten bu tapınak işi olduğu için bunlar burada maliyet olarak ucuz şeyler.
Ki gösterişi de seven insanlar zaten.
Yine şu şekilde yakından göstereyim. Bu şekilde bunların her tarafta var.
Noodle'lar.
Ay, ablamız da burada el sallıyor bize.
Hello.
Çok tatlı insanlar. Ay, sawadee.
Bu şekilde
Buradan devam.
ilerleyemiyoruz. Tuktuklar. Öncelik burada tuk tuk, ambulans, polis diye gidiyor. Yani tuk tuk her şeyden önce geliyor.
<laughs>
Tuktukların acil bir yere yetişmesi gerekiyor.
Tuktukların hiç vicdanı yok. Direkt geliyor yani. Sen kaçılman lazım. Yani durmayacak. Öyle geliyor. O yüzden durmalarını beklemeyin. Direkt önlerinden çekilin.
Zaten burada genel olarak trafikte kimsenin size dikkat etmesini beklemeyin.
Beklemeyin.
Siz kendinize dikkat edin, kendinizi koruyun.
Şöyle mekanlar gerçekten çok güzel.
Aynen öyle. İnsanlar işte böyle rahat. İş yapmak isteyen işini yapıyor, keyfine bakmak isteyen keyfine bakıyor.
Bakın bakın nasıl geldiğine bakın.
Bak bak harbiden.
Bakın görüyor musunuz? Kesinlikle sizin çekilmeniz gerekiyor. Bak elinde hareketini yap, devam ediyor.
Sanki yol onun yolu ya. <laughs> Arkadaşlar biz ilk geldiğimiz yerlerde genelde hemen sokaktan yemiyoruz. Sokak lezzetlerini hemen tatmıyoruz. Çünkü nasıl yapıldığını bilmiyoruz ve o yüzden 7-Eleven'a geldik. Bir şeyler atıştıralım, bir şeyler yiyelim dedik. Karnımızı doyuralım. O zaman gidiyoruz. Arkadaşlar biz 7-Eleven'dan 45 liraya bu şekilde tavuklu, yumurtalı, yanında da pilavı olan güzel bir yemek alıyoruz. Bugünkü öğünümüz şu anda bu. <laughs> 45 lira sadece. Bir de fiyatı da çok uygun. Çok güzel proteinler var içinde. <laughs> Şimdi yemeğimizin ısınması için verdik. Bekliyoruz şu anda. Burada 7-Eleven'larda böyle bir sistem var arkadaşlar. Geldiğinizde soğuk olarak aldığınız yiyeceğinizi hemen verip ısıttırabiliyorsunuz. Ama ben bunu şu an yiyemem.
Evet, paket açalım.
Uf, nasıl duman çıkıyor. Gerçekten ısıtıyorlar arkadaşlar. Gerçekten ya pişiriyorlar resmen.
Nerede yediğine bak.
<laughs> Khaosan Road'dayız. <laughs>
Hadi.
Artık kurtarılamaz. <laughs> Tat olarak çok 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 güzel.
Yani
Bunu bir daha çekeriz diye düşündüm. O yüzden durdum. Kapat kapat.
Mis gibi gerçekten. Eğer Türkiye'den geldiyseniz Türklerin kesinlikle damağına birebir uyan bir tat arkadaşlar. Biz arkadaşlar yemeğimizi yedik. Şimdi de hemen Khaosan'ın yan sokağına geçiyoruz. Evet, şimdi yavaş yavaş ilerliyoruz. Hemen solumuzda birçok mağaza var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası mesela bir takı dükkanı. İnsanları görüyorsunuz, turistleri görüyorsunuz. Farklı şehirlerden gelmişler buraya. Geziyorlar, tozuyorlar.
Evsiz insanlar.
Masaj salonları yine. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Bangkok sokaklarının bir problemi de evsizler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi evsizler bu şekilde. Genelde sokaklarda oluyor. Yani size herhangi bir zarar vermiyorlar. Sizle ilgili hiçbir sıkıntıları, problemleri yok. Sadece kalacak yerleri olmadığı için sokakta kalan insanlar yani. O yüzden korkmanıza da gerek yok.
Kimseye bir zararları yok. Kendileri sokakta kalıyorlar, kalacak bir yerleri yok. Yağmur yağıyor herhalde.
Tepemize bir şeyler yağıyor. Gel gel. Tepemize bir şeyler yağdı.
Ay bu ne böyle be?
Yanlış ya.
<laughs> Yanlış yön mü? Arkadaşlar yanlış yola gitmişiz. Burada her yer birbirine benziyor. O yüzden böyle şeyler sık sık başınıza gelebilir. Sakın kayboldum sanmayın. Aynı yoldan geri dönün <laughs> sadece.
Arkadaşlar iş güvenliği Tayland'dan mükemmel. Çok iyi bir çözüm gerçekten.
Yolda yürürken kesinlikle yere bakarak sık sık kontrol ederek yürümelisiniz bence.
Yemekler yapılıyor.
Yoksa her an bir çukura düşebilirsiniz arkadaşlar. Aman diyeyim, dikkat edin. Hemen sağımızda gene bir Starbucks görüyoruz. Popüler kültür her yeri almış. <laughs> Aynen öyle.
Sarmış diyorsun ha.
Arkadaşlar Khaosan'ın ikinci sokağından devam ediyoruz.
Nasıl lan?
Burası daha yeşillikli gördüğümüz bir sokak bence. Bir tık daha doğal duruyor.
Güzel duruyor, sakin duruyor.
Gene
Burası gerçekten benim de çok hoşuma gidiyor ya. Burası sakin.
bir an sokağa göre bir sokakta bile neler değişebiliyor gerçekten.
Akşamları orası eğlenceden yıkılıyorken burası böyle bu şekilde sakin, kafa dinlemelik. Kafeler hep böyle ayaklarınızı uzatıp oturabileceğiniz şekilde yapılıyor. Rahatınıza bakmanız isteniyor. Burada masajınızı yaptırıyorsunuz.
İnsanlar da rahatına bakıyor. Baksana hemen gelmiş ablamız uzanmış, kapatmış gözü.
Ablamız Kur'an çarpsın kendinden geçmiş. Vallahi kendinden geçmiş. <laughs> Böyle oturma yerleri falan hep ayak uzatmalı falan buralarda.
Ne kadar tatlı yerler.
Adamlar turist gelsin rahatına baksın diye bu kadar iyi şekilde yapıyorlar. Bir de konfor gerçekten çok çok ucuz.
İçeride şelale var ama.
Oo. Ne güzel bir yer ya gerçekten. Hemen ilerliyoruz bakalım.
Bunlar nasıl heykel lan?
Aa, şuna bak.
Aa, nasıl heykeller gerçekten. Berkcan Güven'le. <laughs> Efecan Uygar.
<laughs>
Ben Mami ile Sefa'nın yaptığını biliyorum. Emre ile Sefa'nın.
Aynen.
Buraları böyle ya. Buraları rahat. İnsan bazen bakarken doluyor gidiyor, konuşmayı unutuyor.
Çok yaşanacak yerler buralar gerçekten. Özellikle Bangkok.
Bangkok özellikle gerçekten gençler için kesinlikle bir kere bile olsa gelinmesi gereken bir yer.
Bak abla çorap satıyor.
Aynen.
Bak ablamın çoraplarını satıyor. Aldı. Ha, abimiz satıyormuş. Evet. Ama hemen money.
Fiyat
Hemen money. Yes. <laughs>
10 bahta satıyormuş bak. 10 bahta satıyormuş çorapları.
Hemen hemen money. Ama deniyor şans.
<laughs>
Kötü niyetli değil mesela. Sen de ona insani bir şekilde yaklaşırsan hiçbir problem yok.
Yok.
Ama sen ona para gözmüş gibi yaklaşırsan insanlar tepki de alabilirsin.
Aynen öyle.
Bak yes.
<laughs>
<laughs> İnsanlar böyle.
Çok iyi işte. Ya rahat, herkes rahat ya.
İnsanlar böyle. Kimseye para istiyor diye küçümsemeyin arkadaşlar. Yani burada da bu işler böyle yürüyor. Evet arkadaşlar. Ya böyle şeyleri ben daha akıcı anlattığım için böyle şeylerde ben anlatıyorum.
<laughs>
Ya burasının birazcık tarihinden bahsedeyim size. Yani burası bütün etrafındaki ülkelere nazaran tek sömürge görmüş ülke. Ama buraya gelip de madenlerini, meyvelerini, sebzelerini, yani insanlarını kullanmak yerine burada işte askerlerin eğlencelerini, işte öteki türlü ihtiyaçlarını falan karşılamak için bir sömürge haline getirmişler. O da yıllar içinde böyle bir kültür haline gelmiş. O yüzden burasında böyle bir tarihi var. Yani sömürge altında kaldıkları için böyle kolay bir para kazanma yolu bulmuşlar. Zamanla da bağımsızlıklarını ilan edince artık isteyenler bu şekilde kolay para kazanmaya devam ederken şu heykelin güzelliğine bakın.
Gerçekten mekan yıkılıyor ya. Burada çok değişik konseptler var.
Bakın.
Her mekan birbiriyle yarışıyor resmen.
Sokaktan duman bile çıkıyor.
<laughs> Arkadaşlar yavaş yavaş videomuzu bitirirken de sizleri böyle güzel bir yolda baş başa bırakıyorum.
No photo.